Herkese merhabalar. Aralık ayı kolektifteki Boğa burcu dişil enerjiye ne vaat ediyor? Neler getiriyor, neler götürüyor hayatlarından? Hangi döngüler kapanıyor, hangi döngüler açılıyor? Yaşananlardan gereken dersler alınmış mı? Bakalım sistem bize bu konuyla ilgili Boğa burcu dişil enerjiler için en yüksek hayırlarına olacak bilgiyi versinler diye talep ediyorum sevgiyle. Bakalım kartlar bize ne anlatacak? Tekamül yolunda neler olmuş Boğa burcu dişiller için? Aynı anda iki işi birden e, yapmaya çalışmak, hmm, arada kalınan, seçim yapılamayan iki durum arasında ikisini birden idare etmek enerjisi aktif burada. E, vazgeçemediği bir şeyle aslında istediği başka bir şey arasında tercih edememek gibi böyle biraz kurnazlık çalıştırmaya, e, fakat e, art niyetli bir kurnazlık değil, e, kaybetmek istemediği için, ikisini de elinde tutmak istediği için bir durum. Oysa bu artık seçim yapma zamanı gelmiştir der deste enerjisi. Peki ne oluyor da hangi iki durum arasında seçim yapamıyor Boğa burcu dişiller, dişil enerjiler? Neymiş bu enerjiler? Daha fazla bilgi talep edelim. Evet, bağlılık gibi görünen ama aslında maske takarak, maskenin arkasında o sisli puslu gördüğünüz gibi resimdeki bağımlılık enerjisi. Yani burada belki de bitmesi gerektiğini bildiği e, herhangi bir ilişki formu ya da iş, güç, kariyer, belki bugüne kadar onu getirdiği, e, bugüne kadar onunla beraber yürüyen bir kariyer alanı tamamen bırakmak ve yeni bir alana geçmek, fakat güvenlik korkusuyla bunu yapamamak e, ya da ona acı veren bir ilişki formunu bitirmek e, gerektiğini bildiği halde e, bunu yapamamak gibi bir bağımlılık enerjisi e, deste enerjisinde var. Peki kalplerinde ne oluyormuş? Aralık ayı kalplerindeki enerjileri ne getiriyormuş?
Valla el birliği getiriyormuş. Başarılı ve uyumlu bir çalışma, sosyal ağlar içinde kurulan sağlıklı bağların e, habercisi, kutlama ve e, yardımlaşma destekliyor. Bu bağımlılıktan kurtulmak için belki de eşi, dostu, etrafı, belki e, profesyonel bir yardım alma hali olabilir. Aynı zamanda Boğa burcu dişil enerjilerin bazıları böyle bağ- bağımlılık çalıştıran e, bir takım e, insanlara kendileri el verecek ve yardımcı olacak da olabilir. Peki aldım, kabul ettim. İlk on gün enerjileri neymiş? Yeni bir başlangıç yapmak istemiş. Yeni bir başlangıç e, fırsatı varmış. E, ilk on gün içinde böyle bir fırsat gelebilir. Fakat bunu cesaret ederek değerlendirememe ihtimali var. Bu da sanırım buradaki kararsızlık. Yani buradaki seçim anında şimdi seçim yapmalısın enerjisini çalıştıramazlar, çalıştıramazlarsa bu başlangıç kaçırılmaz bir, kaçırılmış bir fırsat olur. Zira zaten aynı enerjiler geliyor ilk on günde. Öyle mi yapsam, buraya mı gitsem, kararsızlık e, enerjisi de hakim. Ve hatıralar, geçmişe duyulan büyük bir özlem, masumiyet, eski bir arkadaştan gelecek haber ya da sürprizle karşılaşma diyor. Sanırım işte artık olmuş bitmiş bir durumla ilgili bu durumu bittiğini bilse de orada hala bir bağlılık, bir bağımlılık çalıştırıp yeni başlayacak bir şeye buradaki bitirememe enerjisinin kararsızlığıyla başlayamama gibi bir durum o ilk on gün için aktif gözüküyor. Peki ikinci on günde bu durum değişiyor mu? Evet değişiyor çünkü zaten yıkıcı bir bitiş olduğunu biliyor. Zaten yaşanmış, yıkıl, canını çok yakan ve düzeni biten bir durum olmuş Boğa burcu dişiller olabilir. Ya da buradaki kararsızlık sürerse onları yıkıcı bir e, bitişle daha da karamsar duygulara sürükleyecek bir durumla da karşı karşıya kalabilirler. Ve bu köklenme çakrası, birinci çakramızla ilgili. Ee, Boğa burcu enerjisi aslında köklenmekle ilgili sağlam ve güvenilir enerjileri çalıştırırken burada bir şifaya ihtiyaç var gibi gözüküyor.
Vaktinde ektiği, e, düşün, düşünerek, isteyerek, dileyerek, dileyerek ektiği tohumlar muhtemelen karşılığını vermemiş. İlişki alanları, kariyer alanları olabilir. Buradaki bu yıkım şu anda yeni bir harekete geçmeleri konusunda onları endişelendiriyor olabilir. Boğa burcu dişil enerjiye diyor ki kart, şu andaki düşüncelerin bir tohumdur. Gelecekte bunlar yeşerecektir diye sistem aslında bir destek veriyor. Peki seneyi nasıl kapatıyor Boğa burcu e, dişiller? Bir değnek kralının e, enerjisiyle çok yüksek tutku, e, çok yüksek e, cinsel aktivite, e, yaşam enerjisinin çok yüksek olduğu bir enerjidir. E, ancak tembel bir enerjidir. E, değnek kartları eylemi anlatırken değnek kralı tam da eylemsizliktir. E, dolayısıyla böyle bir e, erille e, sınandıkları bir süreçten geçmiş olabilirler. Aradaki ilişki çok yüksek tutkulu cinselliğe dayanan e, ya da zenginlik, e, maddiyat e, gibi bir takım e, konularla sınandıkları bir durum içerisinden geçmiş olabilirler ve seneyi böyle bir eril enerjinin e, duygusuyla kapatabilirler. E, değnek kralı için e, şöyle bir e, cümle vardır. Düşmanlarını ciddiye almaz ve etrafındaki insanları genel olarak sürüngenler gibi görür. Oysa asıl ruhundaki sürüngen enerjisinden dolayıdır bu derler. Biraz omurgasızlık vardır e, bu kartın enerjisinde. Böyle bir e, erille e, bir sınanma yaşadılarsa sistem diyor ki bu senin ilahiyle olan bağını, bağlantını anlaman için oldu. Ve e, arkasından gelen kalp enerjisi de iyileşmekle geldi. Becerikli, sevecen, cömert ve yardımsever bir duyguyla bereket, verim ve zenginlik habercisi, duyarlı ve girişken olma enerjisiyle buradaki şu enerjinin şifalanma e, müjdesini de veriyor burası. Peki sistem ne istiyor? Boğa burcu dişil enerjiden. Sistemin talebine Aralık ayı içerisinde Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar.
Net bir şekilde her türlü ilişki alanında, maddesel formdaki her türlü oluşumda neyi nasıl yapman gerektiğiyle ilgili bilgi sana sistem tarafından verildi. Bu ruhunun bilgeliğini ve kalbinin sesini dinle, çünkü o bilgi sende var. Bu bilgelik sana açıldı diyor burası. Peki bununla ilgili sistem Boğa burcu dişillere nasıl bir yardımda bulunuyor? Yardımı neymiş? Evet, herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmana yol açacak. Evet, Boğa burcu dişilleri kendilerini aşıp daha yüksek formlarına gelecek bilgi açılmış ve bununla anka kuşu gibi küllerinden doğacaksın. Ne yaşadıysan yaşadın, fakat önümüzdeki sene küllerinden doğma senen diyor. Peki ben aldım, kabul ettim. Boğa burcu dişil enerjiye şifa olması niyetiyle.